Sevgili öğrenciler, üniversite tercihlerinizi yaparken kampüslerin yaşam alanlarına, sosyal donatılarına, eğitim kalitesine ve en önemlisi de mezunlarının istihdam oranlarına dikkat ettiğinizi çok iyi biliyoruz. İşte bu yüzdendir ki Gaziantep Üniversitesi şehirle bütünleşmiş bir kampüsüyle, doğal, yeşil ve aynı zamanda sosyal donatılarıyla güzel bir kampüsü var. Ve bu kampüs içerisinde yetiştirmiş olduğumuz siz öğrencilerle istihdam oranları çok yüksek bir kalite kazandırıyoruz. Bu yüzdendir ki son yıllarda gelişen ve dönüşen Türkiye Cumhuriyeti'nde özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde İnsan Kaynakları Ofisi'nin de büyük planlamasıyla yetenek kapısı oluşturuldu. Üniversitelerdeki öğrencilerimiz daha mezun olmadan Cumhurbaşkanlığımızın açmış olduğu bu fırsat vesilesiyle iş adamlarıyla, iş kollarıyla buluşarak fabrikalarda eğitimlerine başlıyorlar ve mezun olduklarında hazır işlerine devam edebiliyorlar. Bu sizler açısından çok önemli bir fırsat. Eğer bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız lütfen sevgili öğrencilerimiz bu yetenek kapısına kaydolun. Sevgili firmalarımız, Gaziantep bu konuda çok büyük bir fırsata sahip. Binin üzerinde firmamız var. Bu firmalarımızın altmıştan fazlası ilk bin içerisinde ihracat yapan öncü firmalardır. Sizler de kaliteli istihdam alanı oluşturmak için lütfen yetenek kapısına kayıtlarınızı yapın ve burada bu kayıtlar içerisinde seçeceğiniz kaliteli öğrencilerle geleceğinize yatırım yapın. Gaziantep Üniversitesi geleceğe yatırım yapan, öğrencilerini geleceğe hazırlayan bir üniversitedir. Geleceğinizden emin olmak istiyorsanız Gaziantep Üniversitesi çok önemli bir fırsat. Cumhurbaşkanlığımızın İnsan Kaynakları Ofisi'nin ortaya koyduğu bu yetenek kapısı fırsatını lütfen kullanalım. Gelecek sizin için ve Gaziantep Üniversitesi'nde.